Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 4. sınıf Sosyal Bilgiler dersinin çocuk hakları konusunu işleyeceğiz. Sizlerin de seveceği bir konu çünkü sizin birçok hakkınız var arkadaşlar. Bu haklarımız nelermiş? Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altına alınan bu haklarınız nelermiş? Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar genel kültür olması adına bu tarihi aklınızda tutmanızı tavsiye ediyorum. 20 Kasım tarihi arkadaşlar sizin için çok özel bir tarih. 20 Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'dür. Ve 1989'da Çocuk Hakları Sözleşmesi olarak imzalanmış ve 1990 tarihinde yürürlüğe girmiştir arkadaşlar. Yani 1990 tarihinden itibaren çocuk hakları güvence altına alınmış oluyor. Ve bu haklarınızdan bahsedeceğiz. Sizlerin bazı temel hakları var arkadaşlar. Bunlar işte beslenme gibi, işte giyinme olabilir, barınma olabilir. Yani ev içerisinde yani veya herhangi bir koruma altında olmanız gerekiyor. Barınmadan kasıt bu. Giyinme, eğitim, işte sağlık, sağlıklı olmanız gerekiyor ki yetişkin yani sağlıklı bireyler olabilirsiniz. İşte oyun oynama hakkınız var. Bunlar temel haklarınız arkadaşlar. Bakın beslenme, barınma, giyinme, eğitim, sağlık ve oyun oynama en temel haklarınız. Bunlar kısıtlanamaz arkadaşlar. Bunları kısıtlayanlar varsa zaten cezai işlem yapılıyor bunlarla alakalı. Yani sizi büyükleriniz hiçbir şekilde zorla çalıştıramaz. Bakın zorla diyorum. Yani 18 yaşından küçük olduğunuz müddetçe sizden kesinlikle yani eve para getir, işte git evin kirasını öde, git üstüne bir şeyler al giymek için falan gibi. Bunların tamamen sorumluluğu anne babaya, yani evden sorumlu olan kişilere aittir arkadaşlar. Ve sizi okula göndermekte de yükümlüler, eğitim hakkınız olarak bunu söyleyebiliriz. Ve hastalandığınızda hastaneye götürmeleri gerekiyor ya da bir sağlık kuruluşuna götürmeleri gerekiyor. Sağlık hakkınız var ve istediğiniz zaman oyun oynamaya da zaten sahipsiniz. Böyle bir hakkınız da var. Tabii ki derslerinizi ihmal etmeyerek arkadaşlar. Şimdi 18 yaşından küçük her insan arkadaşlar çocuktur dedik. 18 yaşını geçtiğinizde artık reşit olmuş oluyorsunuz. Reşit ne demek? 18 yaşın üstündeki bireylere, insanlara reşit diyoruz. Artık kendi kararlarını kendisi verebilir ve bunları uygulayabilir. Ama onun haricinde 18 yaşın altındakiler anne ve babasının yani ebeveynlerinin kontrolünde hayatlarını devam ettiriyorlar. Irk, dil, din ve cins ayrımı yapılmaz. Yani bu Afrikalıymış, bu Amerikalıymış, Türkmüş, Çinmiş ya da işte bunun dili başka, yani Arapça, Türkçe değil. Yani bu tür ayrımlar yapılamaz. Müslümanmış, değilmiş gibi ayrımlar yapılamaz. Kız erkek cinsiyet ayrımcılığı da yapılmayacak şekilde çocukların hakları koruma altındadır. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre.
Şimdi arkadaşlar sevgi ve ilgi görme hakkınız da var. Yani büyüklerinizden sizin haliyle ilgi beklemeniz, onların sizinle oynaması, sizinle ilgilenmesi bir haktır. Bu hakkınızı elbette isteyeceksiniz. Ama tabii anne babalar da yorgun argın işe yani işten geldikleri için bazen sizinle ilgilenemeyebiliyorlar. Ama bu sizi sevmediği anlamına gelmiyor tabii ki. Bunu düşünmeyin. Sevgi ve ilgi görme hakkınız. Bunu uygun zamanlarda isteyebilirsiniz. Dengeli ve düzenli bir şekilde beslenmeyi isteyebilirsiniz. Yani imkanlar dahilinde evinizin bütçesine göre tabii ki. Böyle bir hakkınız var ve dinlenme hakkınız var. Kendinize ait bir odanız olabilir. Bu şekilde bu haklara sahipsiniz. Onun haricinde arkadaşlar eğitim alma hakkına sahipsiniz demiştik az önce. İşte bunun içeriğini biraz açarsak, bakın şiddet gören haberlerde izliyorsunuzdur belki. Şiddet gören çocuklar var. İstismara uğrayanlar, ihmal edilen ve tehlikede karşı korunma gibi haklarınız var arkadaşlar. Yani bu durumlara maruz kalmamanız için ebeveynleriniz, anneniz, babanız sizi koruma altına alması gerekiyor. Yani bu durumlardan her türlü şart altında koruması gerekiyor arkadaşlar. Sorumluluk anne babaya ait. Çocuksunuz, küçüksünüz, yani hatalar olabilir. Ama bu hataları düzeltmek için anne babaların tabii ki adım atması gerekiyor. Eğer anne babalar bununla alakalı bir şey yapmazsa ne olacak? Cezai şartlar var. Yani burada da yine cezai yaptırımlara uygulayabilirler. Hatta hapis cezası bile alabiliyorlar. Yani çocuğuna çok fazla şiddet uygulayan aileler oluyor. Haberlerde de izliyorsunuzdur. Onlar gerekli işlemler yapılarak hapse atılabiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çocuklar korunma hakkına sahip. Az önce de arka sayfada söylemiştik. Bunu açarsak korunma ne demek? Herhangi bir tehlikeden, yani savaş olabilir. İşte yani az önce söylemiştik, istismar olabilir, şiddet olabilir. Herhangi bir tehlikeye karşı sizin aileniz sizi korumak zorunda. Bu bir hak olduğu için ailenin sorumluluğunda olacak. Ve tabii ki devletin de görevleri var burada. Devlet de yine askeriyle, polisiyle sizi korumakla yükümlü. Savaştan ve şiddetten uzak bir şekilde sağlıklı ve yani haliyle korunaklı bir çevrede sizin yaşamanız gerekiyor. Sağlıklı ve korunaklı bir çevre ya da güvenli diyelim. Güvenli bir çevrede. Güvenliği kim sağlayacak? Tabii ki emniyet mensupları, polisler, işte jandarmalar, askerler. Bunlar sağlayacak. Aile içerisinde, yani mahallenizde de aynı şekilde emniyet mensupları görevli. Onun haricinde ailenizin de görevleri var. Sizi işte az önce saydığımız maddeler halinde işte barınma, beslenme, giyinme gibi haklarınızı da koruyarak sizi yaşatmakla yükümlüler. 18 yaşına kadar. 18 yaşından sonra zaten reşit olacağınız için, çocuk olmayacağınız için kendi kararlarınızı kendiniz verebilirsiniz. 18 yaşından sonra yine ailesiyle yaşayan bireyler yok mu? Var. Ama onlar yani bunun kendi tercihleri olduğunu zaten biliyor. Kendi tercihleriyle, aileleriyle birlikte yaşayabiliyorlar. Ortak kararlar alabiliyorlar arkadaşlar.
Şimdi çocukların bir diğer hakkı da fikirlerini özgürce söylemektir. Yani aklınıza gelen bir şeyi arkadaşlar insanlara veya çevresinde bulunduğu kişilere özgür bir şekilde, yani çekinmeden veya kendini kötü hissetmeden açıklamasıdır. Ama arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Kırıp dökmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani çevreye zarar vererek, karşımızdakini hakaret ederek, bağırıp çağırarak bunu yaparsak yanlış yapmış oluruz. Şimdi aile içi kararlarda da evin içine belki bir şey alınacaktır. Herhangi bir ürün alınacak. Sizin de fikrinizin sorulması son derece önemli ve değerli. Yani zaten sizin de fikriniz sorulduğunda kendinizi değerli hissetmez misiniz? Evet ya, benim de fikrimi sordular bu hususta. O zaman ben de şöyle bir şey söyleyeyim, yapıcı ve faydalı olabilir belki diye kendinizi değerli hissedersiniz. O aileden bir parça gibi hissedersiniz arkadaşlar. Aile içi kararlarda söz sahibi olmak özgür bir çocuğun hakkıdır arkadaşlar. Evet, söz sahibiyseniz kendinizi verimli, faydalı hissedersiniz. Orada ben de dahil oldum olaya diye o ailenin bir parçası gibi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Çocuklar gelir getirici bir işte çalışmama hakkına da sahiptir arkadaşlar. Yani sizden büyükleriniz 18 yaşına kadar herhangi bir şekilde zorla, bakın zorlayarak hadi bakalım çalış, bize para getir, eve para getir gibi yani isteklerde bulunamazlar. Bununla alakalı bir şey olursa zaten gerekli mercilere, polise, emniyet mensuplarına başvurduğunuzda gerekli adımlar atılıyor arkadaşlar. Geçmiş zamanlarda çalışanlar var. Hocam benim annem babam küçükken çalışmış diyebilirsiniz. Yani geçmiş zamanlarda bu uygulamalar vardı ama şu anki şartlarla geçmişteki şartlar aynı olmadığı için şu anda yani çocukların çalışabilmesi için çok fazla olanak ve imkan yok. Yani orada mahalle aralarında usta yani olurdu. Ustalar çocuklarla ilgilenirdi. Çırak gibi onları yetiştirirdi ama şu an günümüzde artık o kültür kalmadığı için bunu pek istemek ve söylemek de doğru olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz öncelikler neler? Yani peki biz çocuktan çalışmama, yani dersleriyle alakalı söylemiyoruz bunu. Dışarıda gelir getirici herhangi bir maaşlı bir işte çalışmama hakkı vardır dedik. Peki çocuk ne yapacak bunun haricinde? Yani çalışmayacak, yan gelip yatsın, böyle bir şey olmaz. Okula gidecek, kültür sanat etkinliklerine katılacak, beslenecek, değil mi? Hastalıklara karşı aşılanacak, işte oyun oynayacak mesela, eğlenecek. Eğlenecek ki kendi kişisel gelişimi güzel, sağlıklı bir şekilde tamamlansın. Bu tarz yani bu tür öncelikleri vardır. Çocukların bu önceliklerini yerine getirdikten sonra kalan zamanlarında yine istediklerini yapmakta özgürdürler. Başkalarını rahatsız etmedikleri müddetçe. Şimdi arkadaşlar çocuklar anne ve babalarını bilme hakkına da sahip. Bazı mesela çocuklar olabiliyor, yetim ya da öksüz çocuklar olabiliyor. Yıllar sonra anne babasını öğreniyor. Sonuçta anne ve babası, yani çocuk sorgulamaya başladığında bilme hakkına sahip. Evet, anne ve babası ya da ebeveynlerinin kimler olduğu. Anne ve babasını bilme hakkına sahip. Şuraya ebeveynler de yazabiliriz.
Ebeveynlerini bilme hakkına sahiptir. Yani annem ve babam kim gibi sorular sormaya başladığında yani bu bir hak olduğu için doğrusunu çocuğa söylemek gerekiyor diyoruz arkadaşlar. Yani çocuk hakları ile alakalı söyleyeceğimiz yani en önemli noktalar bunlardı. Bu haklarınızın olduğunu unutmayın ve buna göre hayatınızı yaşayın diyoruz arkadaşlar. Sizlerin bize sormak istediği sorular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da Facebook ve Instagram'dan da aynı isimle takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bizlere selam gönderen okullardan bizler de onlara selam gönderiyoruz. Zafer İlkokulu ve Maraşal Fevzi Çakmak İlkokulu öğrencilerine bizler de kucak dolusu sevgiler, selamlar diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.